Orta Afrika Cumhuriyeti'nin tarihi, binlerce yıl önce Ubangi ve Şari havzalarında yaşayan avcı toplayıcı topluluklara dayanır. Zamanla Bantu kökenli halklar bölgeye yerleşerek tarım, demir işçiliği ve yerel ticaret ağlarını geliştirdi. Orta Çağ boyunca bölge, Bornu, Darfur ve Bagirmi gibi çevredeki Afrika krallıklarıyla kültürel ve ekonomik etkileşim içinde kaldı. 19. yüzyılda bölgedeki yerel topluluklar Sahel ve Nil Havzası arasındaki ticaret yollarının bir parçası haline geldi. 20. yüzyılın başında modern siyasi yapılar şekillenmeye başladı. 1960'ta bağımsızlığın ilanıyla ülke, Orta Afrika'nın yeni ulus devletlerinden biri olarak tarih sahnesinde yerini aldı. Bugün Orta Afrika Cumhuriyeti, ormanları, nehirleri, geleneksel toplulukları ve çok katmanlı tarihsel mirasıyla Afrika kıtasının en zengin kültürel çeşitliliğe sahip ülkelerinden biridir.